Toksik Karınca kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Camponotus Sanctus bu dev koloniye büyük asfaltı bağlayacağım. Çünkü bu asfaltı beslemeye zorlanıyorum. Sürekli kaçak veriyorlar. E, bu arada çoğaltıcı, çoğaltıcıyı taktım çünkü bayağı çoğaldılar. Göstereceğim zaten. Kendi çoğaltıcım bu arada bu. Benim üretimim. Bu gördüğünüz asfaltı takacağım. E, canlı besleme yapacağız. Bir de şeker su veririz. Ee, bu Outworld'ü belki anlamışsınızdır. Bununla belgesel çekmiştim. Ancak o belgesel ikinci bölümünde daha farklı, daha otantik, çok güzel bir şey olacağı için bunu çıkardım. Biraz daha genişlettim. Dehşet bir video gelecek o belgesel için. Sabredin, bekleyin. Valla ben bile heyecanlandım. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Şunları bir kenara alalım. Bir hızlıca koloniye bakalım. Ee, şöyle yapalım. Hmm. Şöyle açıyorum. Bir saniye, kamerayı elime alayım. Yani tam olarak iki tüpü de kullanmıyorlar, bakın burada. Ya bazen şu ikinci tüpe geçiyorlar, o da bazen yumurta taşıyorlar. Ancak tüpü görüyorsunuz, ağzına kadar dolu ve burada da on işçi burada var. Anlatabildim mi? Baya çok var yani, böyle olduğuna bakmayın. Ee, çok seviyorum Camponotus'ları. Şimdi e, hızlıca Outworld'e takalım, beslemesini yapalım, detaylı çekimler yapalım. Hadi bakalım. Şimdi ee, buradaki işçiler baya çok bu arada. Büyük medyalar var. Şöyle yapacağım. Şimdi ben şuradan yavaşça çekeceğim. Strese girip dışarı kaçak vermesinler. Hatta şuradan kökünden sökeyim ben bunu. Niye bu kadar uzatmışım ki ben bunu? Şöyle şunu şuraya takıyorum. Tamam. Bunu da buraya taktık mı? Altı herhangi bir şekilde süslemeyeceğim. Çünkü gerek duymuyorum şu anlık. Sade olsun. Şimdi bu içindeki işçileri alacağım, oraya atacağım. Öldürmemeye çalışacağım. Şöyle. Gelin oğlum buraya. Bu bir. Şimdi içinde kum olduğu için dökemiyorum. Ee, belgesel haricinde bir, bir video daha gelecek. O da şöyle olacak. Tarantula olacak. Sürpriz olsun. Çok detaya girmeyeyim. Oğlum gir lan şuraya. Aynen. Tamam. Şimdi koloniyi Outworld'u bağladık. Evet, bağladık bağlamasına.
Şimdi bakın burada ekstradan bir saniye, şu niye bu kadar kirlenmiş ya? Ekstradan nemleri yetmezse diye, bakamazsam diye şöyle ufak tüpe on çarpı yetmiş beş e, sant, milimlik mi santimlik tüpe e, normal su koydum. Normal su, içme suyu. Şeker su değil. Bunu koyacağım. Ne olur ne olmaz. Belki su kaçağı olur. Belki suları biter. Görmem. Anlatabildim mi? Anladınız mı? Şöyle. Az, ardından besleme e, kutu kutusuyla işte besleyeceğiz. Şimdi e, Outworld'u keşfettiler. Ben videoyu orada kestim. Birkaç dakika bekledim. Şöyle birazcık yukarı kaldırayım şunu. Oğlum bu ne biçim tripod ya. Gitgide bozuldu. Her neyse, ışığı şuradan alalım. Şuradan. Şimdi sakince açıyorum ben bunu. Ee, sakince. Tamam. Öncelikle yapmamız gerekenleri yapalım. Kutuyu aldım. Ee, tek hazneye şeker suyu basıyorum. Ee, büyük ihtimalle içinde boğulacaklar. <laughs> Eminim. Evet, şuradan da birkaç tane mikro getirmiştim. Ürettiğim yerden. Onları koyayım şu yan tarafa da. İki tane ayırdım, bir tanesini. Bir tane daha koyalım. Bir tane yetmez. İki tane olsun. Şöyle <laughs> kameraya göstermeyelim de. Şu şekilde. Bunu da ayırdım. Hı hı. Böyle koydum. Bu ne lan böyle? Tamam. Şimdi bunu outward'lerine yerleştireceğim. Şöyle açıyorum outward'lerini. Bu outward'ı ben önceden kullanıyordum. Ancak sonradan çok büyük olduğunu fark ettim. O zaman daha az işçilerdi. Sonra tekrardan şey yaptım işte. Tamam, bunu buraya koyduk. Bunu da hemen şuraya köşe bir yere koyalım. Çıkın bakayım şuradan. Buradan içmek isteyen içer artık, yani ne diyeyim. Ee, evet. Güzel mi güzel. Sade mi sade bir şey yaptık yani. Hmm, bakın şu kocaman lan. Ya umarım yakın zamanda majörü alırım. O ne yapıyor lan orada? Bak şeker suyu akmış oradan içiyor. Heh, buldular. Şimdi ben bir zoom atayım. Evet, şeker suyu keşfettiler şu anda. Evet, ışın açısını değiştirdim. Şu anda görüyorsunuz. Çok güzel, biçimli bir şekilde besleniyorlar. Uf, çok iyiler ya. Ama Camponotus'ları gerçekten çok seviyorum. Siz de ne kadar sevdiğimi anlamışsınızdır umarım. O kadar çok Camponotus bakıyorum. Abdomenleri şiti zaten. Yani o kadar çok işçi var ki tek tek hepsinin hepsi içse yani şuradaki şeker su yetmez.
Evet, çok iyiler ya gerçekten. Sizler de beğeniyorsanız e, Camponotus'u Sanctus'ları yani yorumlara yazın. Ben de daha fazla bu koloniyi çekeyim, dev koloniyi. Dev koloni iki olacak büyük ihtimalle başlık. Şuradaki de medya. O daha bulmadık, keşfetmedi. Medyalar e, içtiğimi de bayağı içiyor. Bakın kafası böyle siyah olan. Shortları izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Şu değişik bir ışık buldum. Aldım. Bir kilometre menzili var. Dehşet ışık yapıyor oğlum, baksana hayvanların rengi değişti. Bakın kameraya göstereyim de bir kör olun. Uh. Bu ne lan böyle? El feneri. Ben de bir ışık alayım bu tripoda ya. Bu tripodun ışığına bakar mısınız? Bu ışık mı? Böyle e, kuvvetli ışıklar o belgesel çekimde çok güzel oluyor. Evet, abdomenler şişti. E, güzel oldu. Uzun zamandır protein yememişlerdi. Kurudu yerler birazdan zaten. Evet. Şeker hastası falan bırakmadılar. He. Evet, abdomende işler gelmeye devam ediyor. Bakın bu boş abdomenli. Bunlar da dolu. Farkı anlayabilirsiniz zaten. Ee, böyle işte. Az da koloniye bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Oğlum bu ne ya? Çok iyiler. Bakar mısınız? <laughs> Yani ben her zaman böyle bir kolonim olmasını istemiştim. Ee, şükürler olsun ki oldu da. Şöyle ışığı tuttukça daha güzel gözüküyorlar. Ne kadar iyi tutarsam. Işık kameranın şeklini de değiştiriyor aslında. Bakar mısınız? Şimdi bak bu kuvvetli ışıklı. Bu da benim normal kullandığım ışıklı mesela bakın. Ben normalde şöyle kullanıyorum. Yani ışık çok şey değiştiriyor şöyle. Işığın açısı vesaire. Bol işçili. Evet, şurada bir e, besin alışverişi oluyor. İşçiler arasında. Görüyorsunuz umarım. İyi o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.